Ya Erhamer Rahimin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Değerli kaymakam, kıymetli müftüm, kıymetli hocam, değerli muhtarlarım, kıymetli oda başkanlarım. Çalışacağımızı taahhüt ettiysek o şekilde çalışırız elhamdülillah. Bunlar bizim kıymetli genel başkan yardımcımızın, milletvekillerimizin, il başkanlarımızın, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi il başkanımızın ve en önemlisi Büyükşehir Belediye Başkanımızın, ilçe kaymakamımızın ve bizim ilçedeki muhtarlarımız, oda başkanlarımız ve kıymetli hemşehrilerimizle olan pozitif enerjimizden, birlik ve beraberliğimizden kaynaklanıyor. Bu araçlar ve yaptığımız hizmetler, bizim yaptığımız yol, su, köprü, bu çalışma, Pamukova halkı her şeyin en iyisine, en iyisine, en güzeline layık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bu güzel hizmetlerin sonsuza dek devam etmesi temennisiyle hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen başta belediye başkanlığımıza, Sayın Belediye Başkanıma ve tüm herkese şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Versene. Tut şunu.
Asfaltı, asfaltı
Asfaltı.
Ay böyle gidip böyle dönüyorsun değil mi?
Osman abi çekilir misin abi?
Alp dadaşım Yağız Ethem ozanım, Koç yiğidim Bahadır'ım ozanım.
Ayran versene.
Abi içine girmişsin abi. Burada gelsiniz abi. Pamukova'mıza yeni araçlarımız hayırlı olsun.
Açtım ben buraya ayranları.
Az pilav koyar mısınız?
Başka orada Hacer abla bak.
Hemen veriyorum abi.
Tamam. Yavrum. Eyvallah. Buyur.